Neredesin sen şimdi?
Ben şimdi yalıya doğru gidiyorum. Ay, müsait bir yerde durabilir misiniz? Buyurun. Ay, dur, bekle. Ya benim için manevi değeri olan bir eşya vardı, onu almaya geldim. Tamam, tamam canım. Ee, geldim ben şimdi. Tamam, ararım seni sonra.
Dilara,
Pardon?
aynı annene benziyorsun.
Aa, anlamadım. Ee, siz kimsiniz?
Gerçekleri öğrenmenin zamanı geldi. Ben, ben senin öz babanım.